Nevşehir Anadolu RTV olarak günlük il, ilçe, belde ve köylerdeki vefat haberlerini vermeye devam ediyoruz. Bugün Nevşehir'de 5 kişi hayatını kaybetti. Derinkuyu Baş Mahallesi'nden Aydın Yıldız ve Erkan Yıldız'ın anneleri Ali eşi Hanife Yıldız vefat etmiştir. Cenazesi Derinkuyu Asri Mezarlığı'nda defnedildi. Ürgüp Şahin Efendi Köyü halkından Ankara'da ikamet eden Muammer Korkmaz'ın kayınvalidesi aslen Cemil Köyü'nden Miyase Öztürk vefat etmiştir. Cenazesi yarın 31 Mayıs Salı günü öğlen namazına mütakip Ankara Karşıyaka Mezarlığı'nda defnedilecektir. Ürgüp ilçesi Ulaşlı Köyü halkından Hüseyinoğlu Ahmet Atasoy vefat etmiştir. Ürgüp ilçesi Sofular Köyü halkından Emin kızı Fatma Ünal 76 yaşında vefat etmiştir. Cenazesi bugün Sofular Köyü'nde öğlen namazına mütakip toprağa verildi. Ürgüp ilçesi Sarıhıdır Köyü halkından Arifoğlu Sabri Özdağ'ın 69 yaşında vefat etmiştir. Cenazesi öğlen namazına mütakip Sarıhıdır Köyü'nde toprağa verildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.